Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu yaptığım evi devam ettireceğim. Ee, neyse ya. Bu arada evimi iki katlı yapıyorum. Bunu da belirtmeyi unutmayın. Aa, en başından beri söylemedim. Merhaba. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Yani bak ee, şey çok fazla takip edilirsem ve abone alırsam şu yapacağım. Şey bir sürü video çekeceğim ve ikinci kanalı açacağım. Burada en yakın zamanda gerçek hayat videoları da çekeceğim. Neyse. Bu arada karakterimi merak edenler var mı? Allah değiştirmedim. Bak arkamda Perelin de var. Uuu, uçuş modu açıldı. Uçuş modu açıldı. Uuu. Şimdi ben buraya yaptım. Tam da altı yapacağız. Kapı kırı. Buraya bir tane. Burada bir tane. Tamam, kafam çarpmıyor. Ama buradan kesinlikle. Çünkü oraya gidip zıplamayacağım arkadaşlar yani. O kadar da oyuncak. Arkadaşlar oyuncak buldum. Aa, bir tane de oyuncak. Vahşi bir oyuncak. Başka kaldı mı? Oyuncak. Neyse. İyice bebek olduk ya. Ay küçük babucuk. Şimdi ben burayı açayım bir. Ah, uç koş, o blok. Ben az kalsın o bloğu kırıyordum. Arkadaşlar bu arada ev dıştan nasıl görünüyor? O zaman arka... Ah, bakma. Ev dışarıdan böyle görünüyor. Çatım da bayağı tatlı oldu ya çatı.
Vallahi ne diyeceğim? Ne de bilmiyorum. O kadar tatlı bir hali oldu ki. Ee, tavan oldu ki. Halı mı diyorum ben sabahtan beri? Evet, tavan oldu ki. Videoyu izleyince göreceğiz artık. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açınca ne oluyor diye sorarsanız videolarımdan hemencik haberler alıyorsunuz. Yani bildirimleri açarsan ben yeni video gönderdiğimde tablet telefonu açtığımda benim o yaptığım video görünüyor. Şu ortayı da şöyle açalım bir arkadaşlar. Şu an on iki dakikası olmuş videoyu çekeli. on üç falan gidiyor öyle. Saniyesi var. Bu arada en yakın zamanda e, facecam'imi yapacağım. Ha? Şurada aç, şurayı da açtık. Bugün ne oldu ya bana, hiç konuşamıyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlara bir tane yapı kapışması videosu yazarsanız yaparım. Ama çok zor bir şey olmasın, yapamam o zaman. Zaten annemi saymıyorum. Ev kapışması videosu çektik. Annem e, hem tavanı kapatmadı hem iki şey ekledi. O sırada ben yüz tane şey ekledim. Neyse yüz tane değil. beş tane, altı tane, yirmi tane falan ekledim. Oh, merdiven çekiyordum ya. Abi böyle bir şey yok. Merdiven çekiyordum az kalsın. Zaten çekeceğim de bu bloklarla değil. Taş kors, kors blokları çekeceğim. Bu arada arkadaşlar üst kat şey olur. Ee, mutfak ve benim odam olur. Aynı yatak odası. Burası da salon olur.
Aa. Şuraya. <sighs> Oh be. Evim sonunda bitti. Bitmedi. Üst kat var. <laughs> Arkadaşlar ben, ben bir şey unuttum. Cam koymayayım. Cam koymamışım. Vallahi ya. Bu nasıl bir şey? Yok. Şuraya iki tane açıyoruz. Evet arkadaşlar birazcık yamuk oluyor. Tam ortalayamıyorum. Hepsi de aynı yerde olmuyor. Tamı tamına üç tane koydum. Matematiğim yet- yetmiyor hepsine. Çünkü daha anaokuluyum. Birinci sınıf olsam yeterdi. Ya ev çok güzel oluyor ya. Böyle şimdi bunu yapacağım. Bu arada arkadaşlar bugün evi yapıyordum. Ev biter bitmez bay bay deyip e, şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Bu arada bitişte de kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Ve beğenin diyeceğim. Kim geldi ya? Neyse ben bakamam. Eğer arkadaşım sana olacak.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bekleyin burada. Acaba gelmeyin gelmeyin. Arkadaşlar geldim. Misafirler geldi, arkadaşlarım değilmiş. Hatta arkadaşımın biraz öyle gönderecektim. Şu sesleri duyuyor musunuz? Bir, iki, üç, dört.
O kim?
Video çekiyor. Video.
Video çekiyorsun.
Arkadaşlar en son küçük bir ses geldi. Ha, daha güzelmiş. <laughs> Saymama da gerek yok. Üç bir bir tane daha yaptım. Çatı var. Bitiyor. O kim diye ses gelmişti. Neyse. Koyalım. Bir, iki, bir dakika. Arkadaşlar ben gidip gidip duruyorum ayrıca, pardon. Şu an tek bir tane kaldı. Onu yapıyoruz. Bu arada uyuyacağım.
Görmüyor bir de. Ne güzel tartıyorlar. Ta Neyse ya, ben söylemeyeceğim hiçbir şey. Sadece arkadaşlar şunu bunu yapıyorum diyeceğim. Başlangıç noktası alındı. Ya arkadan da gülme sesleri geliyordu. Şu kapıyı kapat. Herhalde videoda kaydolmuyordur. Değil mi? Bu arada şu anda mikrofonum açık mı? Bir söyleyin. Bu arada bir, sesim iyi geliyor mu? bir, iki, üç, dört. Tamam. Sonra yapacağız. Çatıyı yapacağız. Sonra güzelce içeri döşeyeceğiz. Sonra bitti işte. Arkadaşlar bu arada bayağı uzun sürecek. Ben de böyle bir şey yapmayı hiç istemiyorum. Ama YouTuber olduğum için çekiyorum video. Bu arada arkadaşlar okulda Mine diye bir arkadaşım var. Ee, YouTube kanalım var dedim. O da gidiyor, tamam mı? Beni takip ediyor. Gerçi öyle olması daha iyi de. O videolarımı izlediği için büyük ihtimalle bunu izleyecektir. O yüzden sesimi de duyuyordur. Ya bak. Çok tatlı oluyor ya. Bu arada merdiven çekmedim şu anda. Çekeceğim. Hangi merdiven çek? Neyse ya, direkt merdiven çekeyim. Burası da bitecek. Elimde yara var. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Ben demiştim hazır mısınız diye. Cevap gelmeyince ben de direkt yaptım işte bir şey.
Arkadaşlar mutfak yapmamaya karar verdim. Balkon yapacağım çünkü. Aa, çok acıyor ya. Hı? Arkadaşlar şöyle şöyle getirdik. Balkonumuz bitiyor. İçleri döşüyorum. Hazır. Balkonda da bir şeyler yaparım böyle. İçeri giriyoruz. Burası full benim yatak odam olacak. Buradan merdiven gelecek. Ben aşağıya nasıl ineceğim? Ay merak etmiyorum. Buradan çıkıp ineceğim. Bak bu kapı. Neyse. Burası da hazır. Burası da salon. Hemen televizyonumuzu yapalım. Siyah ok. Beyaz beton.
Şimdi siyah yün alacağız. Siyah beton alacağız. Çimento da deniliyor. Arkadaşlar e, bu siyah yün, e, çimentoya bakın. Kendinizi görüyorsunuz değil mi? Ben de kendimi görüyorum şu anda. Ve televizyonda hazır. Kendimi görüyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, televizyonda film izliyoruz. Ama facecam'im var. Beni görmüyorsunuz ama arkadaşlar. Kendinizi görüyorsunuz. Değil mi? Öyle. Şimdi koltuk ekleyeceğiz. Şuradan merdivenlere girelim. Koltuğumuzu alalım. Koltuğumuzu dönmeli koltuk yapacağız. Böyle. Nasıl ama güzel oldu bence. Tamam. Merdiveni çekmek lazım. Şimdi arkadaşlar inişe de bakalım. İniş, çıkış. Tamam. Bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar şimdi e bu kadar oldu ama ben bahçede üst üstü dekore etmek istiyorum. Nasıl edeceksin diye sorarsanız tabii ki merdivenlerle. Bak alt kat var, üst kat var. Uğraştım bu ev yapmak için. Üstte detay da yapıyorum. E daha ne yapayım ben? Vallahi yani. Yine Asmin diyesim geliyor ama demiyorum.
Arkadaşlar yani bu detayı da yapayım, videoyu bitireceğim. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle bir ev yaptım bu videoda da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ve sağ ve sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeyi gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.